Silah bul çabuk Emre.
Ben ayağımı kırdım ya. Açılmadı paraşüt. En, en alttayım, en alttayım safe.
Geliyorum abi.
Hostiles have established
O, aa oğlum adamla tuvalette kişi saklanmış ya.
Burada burada abi. Sağda. Sağda.
Götlerim.
mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Ben de diyorum ses var. Nereden geliyor bu ses? <laughs>
Time for a fight.
Adamlar iki kişi tuvalette saklamış, kapıyı da örtmüş. Ben de loot yapacağım sanki.
Your squad mate took out the most wanted target.
Çok safe'miş gibi.
Peki bir şey soracağım.
Contract complete. Reward is inbound.
Adamlar Most Wanted almışlar ya. Niye gözükmüyorlar?
Ben de onu görmedim abi. Feyzi içeri girdi. Baktım ne oluyor lan dedim. İçeri bir girdim. Osmanlı yok.
Abi ne alaka ya?
Bilmiyorum abi işte klasik Warzone.
Gözlük.
Sorgulayınca kafayı yiyorsun. Klasik Warzone. A F K mı lan bu?
He, kulakta. <laughs> Abi kaymış. Ben de paraları topladım.
Hı. İyi. Yanına iniyorum abi.
Şimdi
Markete gidelim mi?
Your squad is outside the
Paramız var.
Olur.
safe zone.
Olur olur.
İndim abi markete. Feyzi.
Bende mermi kutusu var.
You've got a loadout drop inbound.
armorla mermi kutusu aldım.
Mehmet abi gelsin.
Aa, ikinci loadout da alacaktık değil mi biz?
Sıkıntı yok, alırız ya.
Param attım.
Yok abi evi al ya. Attım ben de parayı Feyzi. Armor lazım.
Armor aldım.
Ammunition atıyorum.
At abi.
U V mi alayım o zaman?
Hı hı.
İki tane aldım o zaman. Birini bastım. Bir üstüne.
Hayda.
Sağımızda Mehmet abi.
Snipe yapıyor.
Bakma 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 bakma. Sıkıyor abi. Niye çekemiyorum ben? Bir mermi değdiremiyorum abi ya.
Çünkü duvar var orada abi. Salak gibi. Ee, mavide var adamlar. Aa, şeyde de var. Şurada da var. Gözüktü bak. Map'te gözüktü artık.
Bir saniye.
Yani şöyle bir önden uçayım bir. Adam almış. Snipe yapıyor köprüden.
Enemy SAM turret active.
Düşme abi, geldim. <clears throat> Köprü ve köprü markette abi. Biri.
Açtım U A V sizin için.
Marketteki kırık.
Oo, dört kişi. Koşuyorum.
Yüz.
Köprüdeki kırık.
Etine hala pikliyor ya.
A- alan gelecek abi. Alan gelecek. Hop. Suda suda suda.
You're going to be okay.
Evet. No.
Sik.
İn aşağı. Öldürmesin.
İndim. İndim aşağı.
Kaldırıyorum seni de. Mehmet abi dikkatli oyna.
You're going to be okay. Incoming lethal.
Çimenin arkasında. Düştü bir.
Let me introduce the next game.
Altında. Sudan gitti galiba. Sudan gittiler.
Alihan doksan yedi.
Burada ölü mü?
Marking target location.
O taş.
Get it.
Anti var ya. Burada iki takım var.
O, o sola ha orada bir şey var.
Loadout drop headed your way.
Kuna Matata.
Using lethal.
Aman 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 içeride adam var.
Helal. Kırık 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 kırık. Kırık atla kırık.
Yedi gaz bombası var.
Mayına bastım öldüm ya. Bende bende bende.
İçeride adamlar ya.
Bende bende. Beni kaldıran kimse adam vardı.
Dışarı atladı galiba. Öldü.
Squad is tracking your location.
Beni kaldıran nereye gitti?
I'm sure you will be disappointed.
Sana güvenmiyorum yeminler etmi.
Orada iki tane düşmüş buraya.
U V alacağım. Bir tane de zipline alacağım. Marketten yetişirsem.
Adam var şeyin içinde. Sağımda. U V açtım.
İki adam geliyor, siz, sizi anlayanlar geliyor. Bak biri içinizde.
Zipline'a koşuyor.
Şu piçi vuracağım ben.
Dağda adamlar.
Biliyorum biliyorum, o piçe gidiyorum ben. Uçarken dikkat et.
Ananı sikim ya.
Öyle sıkıyor.
Tren trene düştüm ya.
Teyze geliyorum ben.
Emre teksin.
Burada adamlar ya, uzak ya.
Target location.
Aldım onu ben dağdakine. Adam geldi, adam geldi.
Adam düştü, adam düştü.
Bir tane daha. Düştü o da.
Aldım bunu.
I'm good.
Snipe yiyoruz uzaktan, arkadan.
Var mı yer? Ben de atayım onu.
Çıkacak abi onlar.
Ev temiz mi yoksa var mı hala adam?
Evdekiler onlar galiba.
İki çektim.
Düşürdüğünü öldürdüm abi.
İki çektim.
Sollu gidiyorlar, sollu. Baya baya sollu gittiler ya.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Kırdım onu. Bakın siz, ben oynuyorum.
Flash attım. Yemedi.
Minişin var orada.
I'm good.
Bakacağım onu. Ha, varmış. Hop, snipe, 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 snipe. En sağ, en sağ. İki kişi. İki kişi snipe atıyor.
Oha, alttan atıyor, alttan da atıyor.
Soldan da var.
Atla o zaman, atla.
Aşağı in, eve inin istiyorsanız.
Throwing tactical.
Sağdan şey, soldan koşuyor adam.
Ölme çocuk adam, ölme çocuk adam. Eve gir abi. Hatta alana geçelim ya, siktirin. Gel. İtfaiye adam olması lazım. Sollu gel.
Evet, markette adam.
Marketteymiş. Benim taraftan gelin abi.
Marketin tam orada antenin altında abi birisi.
Vurmaya mı
Feyzi sol,
Şurada aynen.
oynayacaksınız abi?
Kaçıyorlar.
Feyzi solu gel.
Sola gel Feyzi.
Yakın var adam. Neyse geçiyor.
Geç geç, onlar çıkacak ya.
Çok yakın var.
Bunlarla uğraşırsak alana giremeyeceğiz.
Onu, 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 onu darladım abi, onu darladım.
Benim oyun sola gidiyor otomatikmen ya.
O nasıl oluyor oğlum? Klavye mi bozuk?
Bilmiyorum ki.
Bunları burada bekleriz. Markette adam var abi.
Marking target location.
Tamam abi.
Will you act and seize this last opportunity?
Bir tık öndesin Emre.
Tamam. İçeride adam olabilir. Ona bakacağım. Temiz abi.
Tamam, çatıya çıktım ben.
Şimdi şimdi bunlar zipin oraya geliyor abi. Zipi kırdım. Adam zipe geliyordu. U A V alacağım sizin için.
Hop, sol, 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 sol.
Siz adamlara bakın orada. Adamlara bakın. Abi sağdan ipin oradan bakıyor sana biri.
Operator establishing score streak.
Çok iyisin abi. İpin oraya bakın abi. İpin oraya. Geliyor abi. Ya snipe.
Sollu köprüden geçiyorlar.
Yele yok. Ah. Arkamız gelmiş.
Diyebilirim.
Calling in score streak.
Arkamda nereye?
Ee, arka taraftan sıktı.
Tamam. Gel burada burada burada. A T V'nin orada.
Bak bak atlıyorlar. Bunlar onlar.
Tamam.
Zip alıp uçalım mı buradan?
Bizim bura bizim buraya bakın abi. Zip'i uçalım abi havada.
Paraşüt var.
Zip alabilirsiniz. Zip, ziple uçalım abi. Bir, biri benim yanımda sudan geliyor.
Hayır. Fevzi şuraya, şuraya snipe atman lazım.
Paranı al Emre. Para lazım.
Using.
Uç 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 uç.
Suda. Neyse ben geliyorum ipe. Siz uçun.
Buraya ammunition attım.
Adam var abi, morsu var köprüde.
Tamam abi. Darlamaya çalışayım buradan. Kırın mı? Şurada da var bir tane.
Yeleğinden yedi. Yeleği yok.
Üstümüze adam indi, üstümüze adam indi ha. Üstümüze adam indi. Burada.
Düştü o.
Çok iyi. Diğer yan binada da var. Nereye düştü ya bu? Feyzi?
Çatta. Aa, aşağıda. Başka biri.
Abi yan çatı, yan çatımız var.
Sıkan var bana. Aşağıda da var. Şurada. Ah fuck. Safe'teyim.
Geleceğim. Sen aşağıda mısın? Abi indin aşağı.
Evet ya, yan binaya gidecektim de.
Ama ben pushlamasını pek şey yapıyorum. Koruyorum.
Abi koru bizi.
You're going to be okay.
Of ya. Üstümüz var ya, çatımız.
Hmm, biliyorum.
Fevzi niye oraya düştün ki abi?
Yan binaya gitmek için ya. Daha yüksek şey almak için.
Yan binada da adam var dedim ama ben.
Yo, oradan sıkmadı.
Infos.
Karşıdan sıktı.
Kanka karşıdan sıktı. Yan binada düştü adamlar dedim yani. Düştü. İnfosu vardı. Helal.
Burası safe.
Altta adam. Geliyorum sana.
Yok, aynen geliyor adamlar.
Bizim binada. Benim çıktığım binada. Mehmet abinin binasında.
Your squad mate's in the gulag. If they survive, they redeploy.
Mehmet abinin olduğu binada.
Your squad mate won the fight.
Öldü.
They're redeploying now.
İçeride. Sana kim atıyor?
Benim binamda da varmış.
Snipe atıyor köprüden.
Benim lootu, lootum safe mi benim? Safe.
Abi de, de, safe olmayabilir. Adam, adam vardı. En son bizim çocuğu vurdu.
Şura şura şura.
Oradaydı abi işte. Aynen az önce oradaydı adam. Dikkat et. Bakıyorum. Altında olabilir abi adam. İşaret.
Köprü altıydı.
Market tarafından da iki kişi kaldırmış.
Everyone is equal in these games.
Squad gas is inbound. Marking new safe zone. Gulag's locked down. Area's clear.
Hmm. Nereye oynasak acaba?
Sağ alttan değil, gel abi solda gideceğiz. Snipe atıyor. Yüksek binadan snipe atıyor. Aşağıdan gelin, aşağıdan. Solda gideceğiz.
Oh.
Gel böyle böyle gel böyle gel.
Friendly loadout drops on the way.
Marking target location.
Get to the safe zone.
Abi yüksek binalarda adam vardı.
You've got gas moving in.
Snipe atıyorlardı. Onlar da atlayacak.
Enemy U A V is online.
Devam edelim biz.
Hostile U A V in the area. Enemy sentry in the A O.
Hmm, duyuyorum sniper'ı.
Atladılar.
Tracking a high-value target.
Görmedim.
Weapons hot.
Nerede? Öne mi doğru mu atladılar?
Enemy U A V overhead.
Ha, şuraya atla şuraya.
Evet.
Bir, bir kişi atladı galiba oraya.
Hmm. Abi solu devam, solu devam. Ha.
üç, dört köprü. Hepsini o tarafa atladılar.
Primary objective complete.
Hiç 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 uğraşma, gel gel gel.
All targets eliminated.
Yan, ya çatıya çıkalım abi.
Enemy U A V is online.
Ha siz.
Emre sol tarafta dikkat et.
Uça.
Hostile U A V in the area.
Tamam abi. Zipi kırdım uçmasınlar diye. Sol market adam indi abi.
Tamam. Şuraya dikkat.
Tamam. Bir alta inelim mi? Sağda çatıdan da atıyor abi. Sumak atacağım, bekle.
Hmm.
Throwing tactical.
Geldim yanınıza.
Çatımıza adam indi.
Emre geldi.
Üstümüzde adam var.
Üstümüze geldi.
Enemy airstrike in the area.
Air attı, air attı. Tamam hiç gitme. Üç kişiler onlar.
Sakin sakin sakin.
Fairness above all else.
Enemy U A V.
Armor kalmadı.
Bende var. Attım.
Atacağım ben armor.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Yan çatı niye bunlara sıkmıyor?
Using lethal.
Bekle abi. Fake smoke, fake smoke, fake smoke.
Peki
Bekle.
nereye
twenty-five remain.
Bekle.
oynayacağız?
Solid work so far.
Bekle. Bunlar bir atak yapsın abi. Yattılar.
Head to the safe zone. Gas is moving.
Feyzi dikkat et üstümüzde. Koş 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 koş. Oraya geç, oraya geç.
Yele yok.
Tamam.
Üstümüzdeki olan.
Tamam. Bekle Mehmet abi, atlayacak.
Hala orada.
Atladı abi.
İki kişiler. Atladılar.
Ya kim sıkıyor? Kim sıkıyor?
Üsttekiler sıkmaya başladı.
Hmm.
Salaklar ya.
Fezi yanındayım.
Önümde adam var. Senin oraya geliyor. Solumuzda Emre adamlar.
Throwing tactical.
Şu.
Gel bu çöpün yanına gel. Bu çöpün yanına gel. Önümde adam.
Öldüm.
Maskesi var mı? Var. Geldiler geldiler.
Fevzi oynaman lazım.
Burada.
Helal.
Kaldır beni. Şu minişini aç bak, orada minişin var yerde, gördün değil mi? Su sürünüyor yanımıza. Yanımıza sürünüyor. Sağımızda galiba. Bir yerde sürünüyor. Çatıda olabilir.
Marking target location.
Evet, sola gösterme.
Çatıda çatıda.
Helal.
Evde Emre. Adamlar. Esra gel.
Sağım sağım. Tamam. İki kişi, iki takım, iki
Nice.
Soldan atladılar.
takım. Çatışıyorlar.
Your squad's in the top five.
Çatışıyorlar, gel gel gel.
Son
İki iki.
iki iki.
Nak biri, nak biri, nak biri.
önümde Emre.
Vay.
G G.
Helal be.
G fucking G. Abi o çatı sıkmasa sen yaşıyordun ya.
O çatı bunlara niye sıkmadı onu ben anlamadım ama. Bilmiyorum.
Ben de anlamadım abi. Herkes bizi sıkıyor ya. Vallahi map'te sıkmayan kalmadı bize. O köprüdeki, köprünün altındaki, ondan sonra bize uçanlar. Ben hiçbir şey anlamadım abi orada.
Biz biz çatıya oynadık. İki yerden sıkmaya başladılar. Bunlar çatıya oynadı. Bize sıkılanlar bunlara sıkmadı garip.
Evet. Deniz, Deniz gelecek mi?